Günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam. Hocam bugün çok şıksınız.
Teşekkür ederim anneciğim, sağ ol.
Vallahi hepiniz iyi havaya girdiniz ha.
Baba, ben burada sizlere teknolojik cihazların nasıl kullanılacağını anlatmak için bir sınıf ortamı, bir sistem oluşturmaya çalışıyorum. Vallahi bunların hepsini ben biliyorum ha. Anlatmam, çıkar giderim buradan, ne yapacağınıza siz karar verin.
Kızmayın hocam. İsmail arkadaşımız öyle demek istemedi.
Anladım, peki. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar sizlerle bugün akıllı televizyon nedir ve nasıl kullanılır onu öğreneceğiz. Ama ondan önce geçen hafta akıllı telefonlar üzerinden yaptığımız sınavın sonuçlarını açıklayalım. Anneciğim kaç bekliyorsun?
Ya, hocam çok iyi geçmişti sayenizde 80 bekliyorum.
85, aferin.
Ay teşekkür ederim hocam. Çok iyi öğretiyorsunuz.
Evet, yalnız bu görüntülü konuşma işine biraz daha çalışman lazım. Orada eksiğin var senin. Evet, baba kaç bekliyorsun?
Vallahi bu en son tuvalete düşürdükten sonra hemen yani oğlum bilmiyorum 60 at ya.
45. 45. 45 almışsın baba. Yani telefonunu virüsle doldurmuşsun ve hiç temizlememişsin. Ben sana kaç kere WhatsApp'tan gelen uygulamalara, linklere tıklama demedim mi ya?
Ama arkadaşlarımdan çok önemli videolar geliyor. Onları da mı açmayayım?
Açma baba. Arkadaşların camdan atlasa sen de arkalarından mı atlayacaksın ya?
Hayır.
Arkadaşım dediğin insanlar senin gibi. Zaten onlar da hiçbir şey bilmiyor. Babaanne sen tuşlu telefon kullandığın için bu sınavdan muafsın, tamam mı?
İlahilerin videolarını oradan mı izleyeceğiz yavrum?
Tamam, ilahi videolarına hepsine sırayla geleceğiz babaanneciğim. Yavaş yavaş, hiç merak etme. Öncelikle akıllı TV konusuna gelelim. Evet, akıllı TV nedir ve nasıl çalışır? Bugün onu inceleyeceğiz. Neden bu televizyonlara akıllı TV diyoruz? Baba,
Anan el kaldırıyor.
ben seni seçtim.
Hoca bana taktı ya. Bilmiyorum.
Dün verdiğim kitapçıklara asla göz atmadın değil mi baba?
Elektrikler kesikti, çalışamadım.
Aynı evde yaşıyoruz baba. Elektrik falan kesik değildi. Evet, anne.
Bu TV'lere akıllı TV diyoruz hocam çünkü internete bağlanıyorlar.
Bravo anneciğim, evet doğru. İnternete bağlanıyorlar. Yani bunlara uygulama indirebiliyoruz. Şimdi bu televizyonlara uygulama indirebiliyoruz ama bu televizyonlar hiçbir şekilde normal kanalları izleyemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Onu da neyle yapıyoruz? Uyduyla yapıyoruz. Neyle yapıyoruz?
Luy luy
Uydu.
Uyduyla.
lay.
Neyle yapıyoruz babaanne?
Luy luy lay.
Nuy nuyla değil ama çalışarak öğreneceğiz. Evet, şimdi <clears throat> iki tane kumandamız var. Bu televizyonların iki tane kumandası oluyor. Bunlardan bir tanesi akıllı TV kumandası, bir tanesi de uydunun kumandası. Babaanne sen bunları incele, sonra arkadaşlarına ver. Bak bu televizyon, bu da uydu. <clears throat>
Siyahdan beyazı.
Tamam, sen öyle kodla.
İki tane kumanda işi beni çok fena geriyor ya. Onu açıyorsun sonra onu. Ya bize resmen yarış atı muamelesi yap.
Babacığım o zaman paraya kıysaydın da uydulu bir akıllı TV alsaydın, biz de bunlarla uğraşmasaydık değil mi? Evet. Sorumuzu soruyoruz. Bu iki kumandayı nasıl ayırt ederiz? Evet anne.
Siyahdan beyazı.
Biz nasıl ayırt ederiz ona bakalım. Evet anneciğim.
Hocam, televizyonun üstündeki markayla kumandanın üstündeki marka aynı, öyle ayırt ederiz.
Bravo anneciğim. Evet. Üstünde yazan markadan hangisi televizyon, hangisi uydu bunu anlayabiliriz. Şimdi normal bir TV izlemek istiyorsak arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce TV'mizi açıyoruz. Fakat görüntü alamazsak ne yapıyoruz?
Seni arıyorum.
Hayır baba. Baba zaten zırt pırt beni aramayın diye ben bunları anlatıyorum. Canım babam size ya. Input tuşu var. Bakın bu kumandanın üstünde şurada bir input tuşu var. Ne tuşu var?
Input.
Nimpot.
Ne?
Nimpot.
Sana asla ulaşamıyorum babaanne. Evet, burada bir input tuşu var. Input tuşuna basıyoruz. Görüyor musun?
Gözlüklerimi unuttum de. Ona göremedim onu.
E kendini de unutsaydın babaanne o zaman. E kendini de unutsaydın. Arkadaşlar ben size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Vallahi çıkar giderim şimdi. Yapmayın böyle ya.
Kızmayın hocam, ben onu dersten sonra göstertirim.
Tamam, teşekkürler anne. Evet. Alabilir miyim babaanneciğim? Şimdi input tuşuna basıyoruz ve yan tarafta açılan yerden HDMI 1'i seçiyoruz. Neyi seçiyormuşuz?
HDMI 1.
HDMI 1.
Ne?
Mendim naimi.
Bambaşka bir yere gidiyorsun babaanne. Ben sana vallahi ulaşamıyorum. Duymadım sandım, bir de aradan onu kaçırmaya çalışıyorsun. Evet. Şimdi dikkat. Uyduya geçtikten sonra artık televizyon kumandasıyla bir işimiz kalmıyor. Bizim tek işimiz uydu kumandası oluyor.
İlahi videolarını bundan açayım mı oğlum?
Tamam, ilahi videolarına geleceğiz. Bundan sadece normal kanalları izliyoruz babaanne. Show TV falan. Kızılcık Şerbeti falan izliyorsun ya sen.
He he.
Heh, onların hepsini buradan izliyoruz.
He.
Tamam. Evet, sorusu olan var mı?
İlahi videoları açılır mı bundan oğlum?
Babaanne günah sokacaksın ha beni. Anlatacağım, birazdan anlatacağım. Evet baba.
Spor modunla sinema modu arasındaki fark nedir?
Harika. Çok güzel bir soru sordun babacığım. Şimdi akıllı TV'mizde spor modu açıldığı zaman daha canlı renkler ama sinema moduna geçtiğimizde Sen dersi kaynatmaya mı çalışıyorsun ya?
Vallahi yok, vallahi merak ettim de soruyorum, yemin ederim.
Hocam, benim de bir sorum var.
Hı. Evet anne, evet.
Hocam, akıllı telefonumuzu TV'ye yansıtabiliyor muyuz?
Yansıtabiliyoruz ama o gelecek senenin konusu. Şimdi ona pek hazır değilsiniz. Evet. Başka sorusu olan var mı babaanne?
İlahi videolarının hemen açılacak mı oğlum?
Açılacak babaanneciğim. Yani tam şimdi aslında oraya geldim. Uygulamalar. Baba kapıyı açar mısın?
Bu kim ya şimdi dersin ortasında?
Hadi babacığım seri biraz.
Selamlar, merhaba.
Hocam müsait miydiniz?
Tabii Çiçek, dersteyim. Hayırdır Tufan, bu ne hal?
Bir şey yok hocam ya.
He, bir şey yok. Hocam benim bu babam yine televizyondan YouTube'a girememiş, beni aradı. Siz öğretmiyor musunuz hocam bunları?
Olur mu Çiçek? Hepsini öğrettik ya. Tufan heyecan mı yaptın?
Yok hocam, ne heyecanı ya? TV'yi açtım, YouTube'a gir dedim. İnternete bağlayın dedi. Ben de ha böyle iple beraber modemi bağlayayım dedim.
Çalışmıyor hocam, çalışmıyor. Elinde tesbih anca böyle oturuyor. Hiç derslere falan baktığı yok ki.
Çiçek, seninle biraz konuşabilir miyim?
Buyurun hocam.
Çiçekçiğim, bu Tufan amcadan olmayacak. Ben kesinlikle bu adama ulaşamıyorum. Acaba diyorum kendisini sanayiye falan mı versem?
Hocam benim babam sanayide usta zaten.
Çok da hevesli bir çocuk. Kırmak da istemiyorum ama ondan vazgeçmeyeceğim. Tufancığım şöyle yapalım. Ben dersi bitirdikten sonra size geleyim. Tamam mı? YouTube'dan bu seçim videolarını izleriz seninle, anketleri falan. Olur mu? İster misin?
Tamam hocam.
Heh.
Ha bu ipi ne yapayım, atayım mı?
At o ipi Tufan. At. At.
Tamam, tamam.
Neyse oldu.
Akşam kahveye gideceğiz değil mi?
İyi dersler hocam.
Tamam.
Sağ olun. Sağ olun.
Hadi hadi.
O güveneceğim.
Hiçbir şey yapamam.
Evet. Geçelim yerimize. Nerede kalmıştık?
Uygulamalar hocam.
Evet, uygulamalar. Şimdi bu kısımda uydu.
Birazdan.
Beyazdan babaanneciğim, aynen. O beyazı alayım ben senden. Evet, şimdi burada uyduyu alıyoruz. Hop, ne yaptık? Açıldı. Uygulamalar sayfasını açtık. Şimdi buradan input ilahiler açılacak babaanne.
İlahiler açıldı mı?
Şimdi onu yapıyorum. Smart'a bastığımız zaman uygulamalar ekranını açıyoruz. Orada uygulamalarda en başta gördüğünüz beyaz çerçeveli bir şey var. Gördünüz mü? Ona basarsam hop o açılmış oluyor uygulama. Anlatabildim mi?
İlahiler de oradan açılıyor mu ilahiler?
Tamam, ona şimdi işte birazdan geliyoruz. Yani şimdi bu uygulamalar sayfasından bir sağa gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? YouTube'dan Jetflix'e geçiyoruz. Evet. Bir sağa daha gittiğimiz zaman Tuhu TV'ye geçiyoruz ve bu şekilde üstüne geldiğimiz uygulamalara bastığımızda aynı uygulamayı açmış oluyoruz. Olay bu. Evet babacığım.
Uygulamalar paralı mı?
Bazıları paralı, bazıları bedava. Paraları ben zaten ödüyorum. Siz hiç merak etmeyin.
İlahiler paralı mı?
Gel babaanneciğim, gel. Gel biz seninle bunu yapalım birlikte. Gel. Gel şimdi sen böyle. Yaklaş. Heh. Hadi bakalım. Gel böyle. Onu bırak. Tamam, onu bırak. Al şimdi birlikte açacağız. Hani sen yemek tarifleri, ilahiler falan arıyorsun ya.
Hı hı.
Onu şimdi birlikte açacağız. Sen gel kendi yap. YouTube'a gel bakalım şimdi. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kopya verme arkadaşına ya. Zaten sola kendin gidiyorsun babaanne. Onunla gitmeyeceksin. Kumanda ile birlikte gideceksin. Şimdi kumandadan bas sola, bas sola. Bak o uygulamanın üstüne gel. Bir daha sola, bir daha sola. Bas şimdi okey'e. Açıldı ya işte bu kadar ya.
Açıldı.
Açıldı işte gördün mü? Bak oldu.
İlahiler açıldı mı?
Yok onu şimdi aradan bulacağız. Şimdi şu yukarıda bir büyüteç var ya.
Ha.
Oraya gel büyütece doğru. Ha, oraya aramaya bas.
Ya ders saati mi doldu acaba ya?
Yok baba şunu da anlatayım bitireceğiz. Bas.
Bitti sanki, ders bitti he?
Yok yok bitmedi. Şimdi o arama...
Ha. Ne yazıyor? Hadise. Hadise bacak.
Hadise şov. Hadise coşturuyor. İlahiler nerede?
İsmail! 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 Bu videoları sen mi aradın İsmail?
Ne alakası var? Ben onları aradım. Acaba aradım mı? Ben mi aradım onları? Acaba çalışıyor mu? Bu evde bir tek ben mi çalışıyorum? Ben mi arıyorum onları ya?
Bitti. Bitti. Bundan sonra kimse bu evde internete falan girmeyecek. Bitti.
Ya modemi niye söküyorsun anne ya?
Sus! Hep senin başın altından çıkıyor bunlar. Hep sen doldurdun bu aletleri eve. Bitti!
Ben televizyon güzel mi diye dedim aşkım.
İlahiler izlemeyeceğim mi ben şimdi? Ben burada sabahtan beri ilahileri bekliyorum, ben şimdi izlemeyeceğim mi ben şimdi? Ne biçim ev bu? Ne zamandan beri bekliyorum beni? Sadakat diyecek bana. Ne izleyeceğim ben ona? İlahiler gele izleyecektim. Tövbe tövbe. Ne izleyeceğim ben sadakatı? Şöyle bir şey olur mu? Bir kızım acayip olmaz. İlahilerden la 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 la.
Ne yapalım biz de güldür güldür açıp biraz güleriz artık.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.